Merhaba arkadaşlar, ben NightCoreX, yepyeni ve Hello Neighbor 3 Prototype 1 sürümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar en son biliyorsunuz ki ön inceleme yapıp incelemiştik oyunu. Şimdi ise final yapmayı düşünüyorum. Yani o taksiyi kaçırmayacağız bu sefer. Telefon sinyalimizi bulup taksi arayıp buradan direkt gideceğiz. Bana destek olmak istiyorsanız abone ol butonu var. Abone ol, like atıp bildirim açarsanız bana destek olmuş olursunuz ve her yeni video attığımda size bildirim gelecektir arkadaşlar. O zaman start new game diyorum, tekrardan başlatıyorum. Evet. Dakikalar. Hadi bakalım. En son biliyorsunuz ki bayağı oynadık arkadaşlar bunu. İnceledik. Bu dayı kaza yapıyor hep. Şimdi amacımız etrafa bakmak tekrardan. Bakalım bu sefer. Aa, testere var. Testere aldım. Vallahi testere aldım bir tane. Dur. Bu testere ne işe yarıyor peki? Bu dayı kaza yapmaya gidecek sanırım yine. Aynen. Bu testere ne işe yarıyor abi? Abla orada. Hayır. Hayır hayır. Seni kırmam lazım. Evet hocam, sıkıntı. Abimiz kaza yapıyor. Hayır, bu tamir ediyordu. Unuttum. Bu nasıl kıracağız? Oy. O kimdi? Bu dayı kim? Abi o eleman. Gelme gelme gelme. Ruh hastası gelmez. Gelme. O ses çıkıyor, manyağa bak. Huy. Gene öldüm. Gene geberdim. Wow. Ruh hastasının teki sanırım. Ve ben niye hep <laughs> ölüyorum bu oyunda? Abi ben kutumu aldım gidiyorum. Hayırlı olsun. Adam ya gelirse buraya abi ne yapacağız? Susun arkadaşlar. Sessiziz. Oğlum testere almış baba. Testeremi salmayacak. Ama benim o testereyi almam lazım illa da. Kanka. Test. Kanka. Kanka. Ya senden mi korkacağım? Gelsene sen buraya.
Baba ruh hastası ya. Abi bana testere lazım ama. Abi burada testere yok. Ya da bize bir levye lazım. Bu dayı nerede? Tabelalı adam. O yok. Burada yok aynen. Değil mi? Yok. Gelmiyor değil mi? Gitti mi o? Gitmiş. Evin içinde kesin. Abi evin içinde. Yo değil. Gene anlet şey oldu. Evet, jeneratörün birini bulduk arkadaşlar. Jeneratörler açık kalacak. Onu anladık. Jeneratörlerin açık kalması belli. Adam içeride geziyor. Adam ıslık çalıyor hocam. Bakın burada bir sinyal. Adam geliyor. Ben bunu nasıl kıracağım? Bu tamir ettiriyordu, dur. Hayır, atma da yok arkadaşlar oyunda, o sıkıntı. Burada mı ya bu? Bence gitmiştir. Ya da şöyle bekleyelim isterseniz arkadaşlar. Bir sabah olsun. Bu dayı gitmesine... Ya bizim gitmemize izin verirse arkadaşlar belki. Biz öyle gidiveririz ama izin vermeyecek herhalde. Abi saygılar. Jeneratörüm kesti. On off, on off. Tamam on. Saat çok hızlı. Kapıyı kırdım.
Gelmiyor herhalde. Yalan. Ya bir şey nasıl olmaz? Kapıdan korkmaya başladım iyice. Abi niye etrafta o kadar fener var? Adam nerede? Hayır. Öldüm. Hiçbir şey yok be ya buralarda. Bu oyun çok fenerli. Çok fener lazım herhalde burada. Ben buradan düşüyorum. Aa, hayır sakın. İçinden geçiyorum abi. Müthiş bir oyun. An elektrik şu. Ravenbrooks'un seni gene yıldırım çarptı arkadaşlar. Beni gene yıldırım çarpıyor. Yani bir deneme daha maalesef bir hata oluştu. Bu sefer dürbünü almayacağım. Dürbün çok yer kaplıyor. Şimdi sakince abi ben. Bu dayı bana bir şey yapmıyor zaten biliyorsunuz. Abim işte benim. Sakin abim o. İsmini öyle taktım ben ona. Şuradan testlerimizi alıyoruz arkadaşlar. Daha sonracıma abla geliyor. Ablanın elindeki kutuyu kıracağız. Değil mi ablacığım? Nerede abla? Abla kutu. Abla kutuyu getireceğim mi? Polis mi çağırayım? Bak buraya gidin. Abla sakın ha kovalama. Turist. Mavi saç ya. Kutu nerede abi burada? Yazık. Biri var. Aha Levi. Levi. Levi'de kırıyordum ama kutu yok. Abicim kutu yok ama. Kutu olmazsa ne yapacağım ben? Bana kutu gerekti bu işte.
Mavi ablamız burada. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Turist. Etraf değişik kişilerle dolu. Ben kutuyu bulmalıyım. Çünkü kutuda hani o şey var. Kutu nerede olabilir? Ben kutu olsam nerede olurum? Canını azalttım yanlışlıkla. Şimdi ben kutu olsam nerede olurum? Nasıl bug'a girdin orada? Oyun saçmalama oyun. Evet, gene yağmur yağacak. O kutu bize lazım arkadaşlar, o belli. Ama kutu yok etrafta. Mavi ablamız da götürmedi hiç. Ya ne alaka abi? Duvarı kırıyor abi. Bu nasıl bir oyun ya? Ses var. Yok, ses yok. Biz yanlış anladık. Ya oyun bir dur. Yani kutu abla nereye götürecek? Acaba ablacığım? Ya beni getireceğiniz illa değil mi oraya ya? Beni illa oraya getireceksiniz ya. Gelin ya, sizden korkum yok. Aa, kutu orada. Abla buraya gelmesin yeter. Bir şey aldım. Bu ne? Çubuk. Hayır. Ben evime gidiyorum. Abla geliyor. Yok, gelmiyor. Yolculuk benim evim arkadaşlar. Şu anda bakın böyle bir şey aldık. Bu çubuk ne işe yarıyor bilmiyorum bunda. Bunu nerede kullanacağız acaba? Bu sefer final yapmayı düşünüyorum. Umarım finali bulabiliriz. Sanki hatırladım finali ya. Baba bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Almanya. Sanki yağmur yağacak yalnız. Aa, şuraya. Şuraya gideceğiz arkadaşlar.
Yokum kanka. Bak görüyor musun, etrafta geziyor. Beni de hızlayacak ya. Ben yokum hani etrafta. İyi bak. Oğlum bunlar ne değişik cins. Ya testeremi aldı götürüyor. Hayır, yağmur yağacak. Geç. Elektrik çarpışım baba baba. Bak. Çarpmadı. Kanka. İznin varsa seni alalım geriye. Şimdi abi orada bir tane daha keski var. Ben bu çubuğu ne yapacağım? Bu çubuk ne işe yarıyor? Şimdi sabah oluyor. Hayır. Hayır. Yağmur yağıyor. Vay. Gök gürültüsü. Şu anda yağmur yağıyor. Size bir şey çarpmaz umarım. Bu abimiz nerede? Aha orada. Görüyor musunuz bilmem ama. Ya ben orada görüyorum onu. Şimdi aşağı indim gibi bakın. Aşağı direkt aşağı adım attığım gibi beni kovalamaya başlayacak. Abi nasıl oluyor bu iş? Bak ben anlamıyorum cidden. Ya ne alaka abi, ben çatıdayım. Yani git o tabelalı adama çarp ya. Bir daha oynayacağız arkadaşlar maalesef. Son denemem. Ya bu sefer finali gene bulamayacakmışım gibi ama denemeleri yapıyoruz. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Bu dayı benden hızlı gitti bu sefer. Evet, kapıyı çok iyi açıyorum gördüğünüz gibi. Şuradan şöyle bir şey alıyoruz. Hemen levye almamız lazım bir tane. Şimdi bizim o 3 tane sinyali bulmamız lazım arkadaşlar.
Abla geliyor buraya. Abla git abla. Tamam. Abla bak. Dost musun düşman mısın? Ya. Ablacığım. Canım ablam. Adam etrafta geziyor Müge Hanım. Müge Hanım. Ben hapşurma ikide bir. Adamı çıldırtma. Nerede? Baba baba. Ruh hastası o da ya. Değil mi gitti? Al kutuyu kaç kanka. Canı az zaten. Gene akşam oluyor ya. Çok hızlı saat ilerliyor arkadaşlar oyunda. Nedense çok hızlı saat ilerleme bir seçeneği yapmışlar. Şimdi levyemiz de var burada hemen. Kanka. Kanka dur. Çubuk yok arkadaşlar. Ben seni bir tamir edebilir miyim? Kıramıyorum. Tamir ediyorum ama kıramıyorum. Evet, oyun bug'a girdi abi. Çok iyi. Nerede benim yakışıklım? Geliyorum, bekle sen. Bekle geliyorum, dur sen. Neredesin? Karizma adam nerede o karizma adam? Ben ona yakalanacağım bir kere. Zaten görüp görmediğimiz yerden her yerden çıkıyor bu adam. Bura nereye gidiyor abicim? Aha. Eğilip geçiyorum bak. Wow, danger diyor. Bir şey mi olacak yoksa bana? Tamam, anladık. Olay şu. Danger <laughs> denilen yere girmeyeceğiz kesinlikle. Arkamıza bakmadan direkt koşup gideceğiz arkadaşlar. Bu son deneme.
Fener dahi almayacağım abi yanıma. Ablanın elindeki kutuyu alacağım ve gidiyorum ben direkt. İşim gücüm var. Ablacığım hemen şeyi getir kutuyu canım ablam. Aynen ablam. Alayım ben şunu. Abla. Abla. Abla versene kutuyu. Ruh hastası mısın? Ablacığım. Tamam. Nereye abla? Abla beni yalnız bırakma abla, korkuyorum. Abla korkuyorum. Nereye gidiyor bu? Bu da herhalde kendini öldürmeye gidiyor. Arkadaşlar bakın şöyle adam öldürüldü Müge Hanım. Arkadaşlar bu oyunda şimdi bu abladan birçok var. Biri öldürüyor, biri sakin bakıyor. Yani biri hapşırıyor sadece. Bakın. 3 tane aralıkta hapşırıldı. Abla nereye abla? Ablacığım. Abla. Abla tehlikeli oralara girme. Oğlum abla giriyor, ben giremiyorum. Ya abla var illa benim yolumu uzatacaksın değil mi? Yapacağım başka hiçbir şey yok senin. Ben buradan gidiyorum. Abla kısa yoldan gidiyor. Anlamadık. Şimdi devam. Buradan hadi. Abi sonunda düzgün bir yere geldim. Muz. Muz yedim. Tabii ki de işime yarayacaksınız siz. Ver şu çubuğu sen bana. Şimdi bu çubuğu aldım abi. Hayır danger. Hayır hayır. Girme oraya. Danger'mış bak. Abla nerede? Abla beni yalnız bırakıyor. Bu çubuğu nereye götürüyoruz? Abla ne yaşıyor? Aa! Bak oyun. Abla.
Ablayı itebiliyorum arkadaşlar. Aklıma bir şey geldi. Nerede o tatlı canavar? Tabelalı olan. Yanıma gelsin, ne yapacağım ben biliyorum ona. Gelsene sen yanıma. Neredesin tabelalı genç? Bir de tehlikeymişsin. Gel yanıma. Bak bakayım kim tehlike, gel. Gel. Ya gelsene, neredesin? Başka zaman beni arar. Şimdi ben onu arayınca yok arkadaşlar etrafta bak. Nerede bu tabelalı genç? Yani abi buradan geçme... Abla geldi. Abla sen bir geri gider misin? Tamam, ben anladım olayı. Abinin araçta sapasağlamken danger yazacak değil mi? Allah korusun, kaç. Kaç kanka kaç. Oraya girince nedense daha da bak sorun oluyor. Daha da karanlık oluyor arkadaşlar. Ne varsa al abi. Bu adamlar fakir mi? Adamlar fakir çıktı ya. Yazık. Üst katına bakalım abimizin. Burada çift tarantlı bant. 2 tane. Güzel abi. Bunu kırarım. Bunu tamir ederim. Burada da bir şey yok. Burada zaten yok. Bir yerden jeneratör sesi geliyor. Onu duyuyorum. Benim üst katında sanırım. Değil mi? Bakayım. Evet, benim üst katımda bir jeneratör var. Çok iyi. Onu hemen açıp kapatmamız lazım. Anlamadım çünkü onu da. Nerede bunlar? Ben dışarı çıkıyorum kanka. Buraya niye hep danger diyor? Hani bir şey de yok burada. Aa arkadaşlar dışarısı komple danger oldu.
Gene geldi. Huni lan adam geldi. Evet arkadaşlar, Hello Neighbor 3 Prototype 1'in bugün final diyecektim maalesef. Yani o çubuğu aldık ama nereye takacağız hiç bilgim yok. Bana yardımcı olmak isterseniz yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Her yeni video atma size bildirimler geliyor. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.